Okunuşu, telaffuzları kelime açısından oldukça zor ve sınavlarda da çok çıkan bir sayfa. O yüzden bu sayfayı biraz çalışacağız. Bismillah. Ve ra vedethu derken bu kelimeyi dikkatli okuyalım. Ra harfi med ile ve kalın. Ve ra vedet derken ta harfi şiddet sıfatı ile. Hulleti derken zamir kısa okunur. Elletiye geçiş yapıldığı için. Ve ravedet hulleti ve ravedet hulleti. Huve fi beytiha derken huve fi de mutlaka vurgu yapmamız gerekir. Fi beytiha, ha zamir olarak geldiğinde de yine vurgu ile okunması gerekir. Huve fi beytiha an nefsihi derken nun harfi nun harfi ile yan yana geldiği için idgam misleyn ma'al gunne olur ve bir miktar tutularak okunur. An nefsihi zamir med ile okunur. Ve gallakat kelimesine dikkat edelim. Hem vurguyla okumamız gerekir buradan itibaren. Ve ga derken de gayn harfi oldukça kalın okunmalıdır. Ve gallakatil ebvâbe. Ga, ga, tefhim sıfatı dediğimiz ağzın tam kalın ses ile dolması, yapılması gerekiyor. Ve gallaka, kaf kalın. Kalın harflerde fetha seslerinde ağzın tam olarak açılması gerekir. Ve gallakatil ebvâbe. Ve kâlet derken ta harfinde şiddet. Ve kâlet heytelek. Kaf şiddet sıfatı ile ancak lenk diyerek değil, lenk ince, sakin olarak okumamız gerekir. Sadece ses ve nefesi aynı anda keseceğiz. Kâle ma'âzallâhi. A ağzımızı tam olarak açacağız. Ma'âzallâhi derken, derken zal harfinden lafzatullah'a tam olarak kalın tefhim sıfatıyla geçmemiz gerekir. Kâle ma'âzallâhi innehu. Hi ve i ikisi de esre sesi olduğu için arkadaşlar esre seslerinde dikkat etmemiz gerekir. İkinci hemzenin, ikinci gelen esreli hemzenin sesini bir miktar yukarıdan okumamız gerekir. İnnehu zamir med ile okunur. Çünkü evvelindeki harfin harekesi var. Harekesi olmasaydı kısa okurduk. Fakat burada uzun okunur. Buradaki hu kelimesine zamir adı verilir. Zamir ismin yerine geçer. Hu derken e, burada e, bir isimden bahsedilir. O yüzden bunu uzun okuruz arkadaşlar. İnnehu Rabbi derken ra harfi kalın. Ba harfi genize verilmeden, yani Rabbi diye böyle ağzımızı gevşek kapatarak değil, tam kapatarak Rabbi, Rabbi diyerek e, uzun okumamız gerekiyor. Burada meddi munfasıl vardır. Rabbi ahsene methvay derken yine meddi arız yapacağız. Ya harfi sükun ile okunur. Peltek olarak okunması gerekir. Buradaki F harfinin dikkat edeceğiz. Tekrar okuyalım. İnnehu Rabbi ahsene methvay. Rabbi'yi uzatacağız tekrar. İnnehu Rabbi ahsene methvay. İnnehu yine nun misleyn ma'al gunne olmuş. İnnehu'nun nununu tutacağız. Hu uzun. İnnehu la yuflihu zalimun. La derken ince bir a sesiyle la demeyeceğiz. Yuf derken fa harfine hareke vermeden sakin yumuşak bir sesle nefes akar. Yufu yufu gibi okumayacağız. La yuflihu zalimun diye mi harfini med ile, medde arız ile okumamız gerekir. Sebebi mim harfini uzatan harfi medden vav, arkasından gelen nunun sükûnu arızi sükun olduğu için medde arız olur. Nun harfinin harekesi de fetha ile bittiği için üç vecih caiz olur diyeceğiz. Tul, tavassut ve kasr. Ve lekad derken kaf kalın, dal harfi ince. Bir de arkadaşlar cezimli harflerde oyalanmayacağız. Hemen yanındaki harfe geçeceğiz veya şeddede oyalanmayacağız. Mim ve nun şeddesi değilse. Ve leqa derken kaf kalın, dal ince. Ve lekad hemmet derken ta harfi şiddet sıfatıyla. Hemme derken mimi tutacağız bir miktar. Mim şeddeleri ve nun şeddeleri tutularak okunmalıdır. Ve met harfi olmadığı için bu kelimeyi uzatmayacağız. Hemmet bih. Bih derken, derken ha harfini uzatmayacağız. Ee, kısa okunur çünkü vakıf yaptık. Vakıf yaptığımızda bihi diye uzatmayı, uzatmadan okuruz. Bih şeklinde okunur. Ve hemme kısa, hiç met harfi yok. Biha diyeceğiz. Ve hemme biha. Levla derken met ile. Levla innehu E, bir üstte özür. Er-ra'a derken idgam misli, idgam bila gunne yapacağız. Nun harfi ra harfine idgam edilerek okunur. Er-ra'a bur, ra kalın, burhane rabbi, Rabbi diye böyle genize vermeden dikkat edelim lütfen. Bu ro, ro, ro diye böyle ra harfini de mübalağalı tekrir sıfatı yapmadan bur diye hemen hızlı bir şekilde ha harfine geçeceğiz. Burhane Rabbi, Rabbi, ba harfini genize vermeden yine ha kısa okunur çünkü vakıf yapıyoruz. Kezalike linas derken sad kalın. Linasri ince. Linasrife anhu, anhu. Hu kısa. Zamir kısa. Neden? Evvelindeki harfin harekesi yok. Hareke diye üstün esre ve ötreye diyoruz. E, hareke olmadığı için bunu kısa okuruz. Anhu su'e vel fahşa. <clears throat> Vel fahşa. Vel derken lamı sarsmayacağız. Vel fahşa. İnnehu yine nun harfinde tutacağız bir miktar. Hu uzun, zamir evvelindeki harfin harekesi var. Min ibadina derken nunu sarsmayacağız. Sarsmak ne demek? Nun harfine hareke varmış gibi e, okursak, minni gibi okursak e, nun harfini sarsmış oluruz. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Min ibadinel muhlasin. Min ibadinel lamı sarsmayacağız. Muhlasin. Evet, buradaki fetha harekesini hep esre okudu arkadaşlarımız. Dikkat edelim. Esre değil, fetha olarak okuyacağız. Min ibadinel muhlasin. Nun harfinde bir miktar beyniye sıfatından dolayı sesin uzaması gerekir. Yani n diye hafif bir ses vermemiz gerekir. Vestebeka derken kaf kalın, ağzımızı tam olarak açıyoruz. Vestebekal bâbe derken lam harfini sarsmadan. Vestebekal bâbe ve kaddet a derken ağzımız tam açık. E, dal harfi şedde ile okunurken genize vermeyeceğiz arkadaşlar. Kadde diye böyle garip sesler çıkarmayacağız.
Dil dişlerin tam arkasına dil ucu e, kemik gibi yapıştırılırsa kadde diye hiç e, genize gitmez. Ama gevşek bırakırsak dil ucunu kadde şeklinde o zaman genize gider ve maalesef e, sanki mim harfi gibi gunne sesiyle, sesiyle okumuş oluruz ki bu okuyuş yanlış olur. Ve kaddet t şiddet sıfatıyla ses ve nefesi aynı anda kesiyoruz. Kamisahu kelimesine dikkat edelim lütfen. Kaf kalın, mim harfi med ile, sad kalın ve fetha sesiyle, hu da uzun. Kamisahu, kamisahu min ihfa, duburin. Üçü de kısa arkadaşlar, dikkat edelim. Duburin. E, bu kelime üzerinde maalesef çok uzatma yapılıyor, dikkat edelim. Min duburin ve İdgam ma'al gunne, sesin genize verilmesi gerekiyor. Cezimli gelen nun harfi vav harfine idgam edilerek okunur. Min duburin ve elfeya ve el derken ne yapıyoruz? Lam harfini sarsmadan fa harfine geçiyoruz. Ve elfeya seyyideha. Evet, buradaki ya harfini de şeddeli geldiği için eziyoruz. Yani eyye şeklinde, eyye gibi genize vererek okumaktan sakınıyoruz. Seyyideha ledel bab. Ledel derken lamı da bırakmıyoruz. Ledel bab. Galgale ama abartmayacağız galgale sesinde. Ledel bab b gibi böyle garip sesler değil, daha yumuşak. Ledel bab diye sadece ba harfi olduğunu belli edeceğiz. Neden galgale yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü ba harfi ile mim harfinin çıkış yerleri aynıdır. Mahreçleri birbiriyle aynı olduğu için ba harfi mim harfi gibi anlaşılmasın diye galgale yaparız. Alet derken ta harfinde de şiddet sıfatı uyguluyoruz. Ta harfi belli olsun diye. Çünkü ta harfi ile dal harfinin çıkış yeri aynıdır. İkisini ayıran en önemli özellik dal harfinde galgale yapmamız, yani e, dal harfini cezimli okurken e, mahrecini sarsmamızdır. Qalet ma cezâ'u derken za harfi çok keskin ve med ile cezâ'u men erâde. Erâde derken lütfen ra harfini med sesiyle okuyalım, kısa değil. Men derken izhar ile sakin nundan sonra izhar harflerinden hemze geldiği için ikisinin arası açık okunur, yani idgam yapılmaz. Men erâde bi ehlik.
Evet, vakıf yapmıyoruz, geçiyoruz. Men arade bi ehlike su'en illa derken yine tenvinden sonra izhar harflerinden hemze geldiği için ikisinin arası açık okunur. Yine hareke vermeden hemzeye geçiş yapmamız gerekir. Su'en illa en derken idgam ma'al gunne vardır. Nedir idgam ma'al gunne? Sakin nun ve tenvinden sonra yemnu harflerinden biri gelirse sakin nun veya tenvinin içindeki nun ya harfine, mim harfine, nun harfine ve vav harfine idgam edilerek okunur. Yani içine katılarak okunur. Fakat ya ve vav'da nakıs idgam olur. Nunun sesi bir miktar belli edilmesi gerekir. İlla en yu derken hemen bir de arkadaşlar ya harfinin ötre sesinden dolayı nun harfini ya harfine idgam etmeye başlar başlamaz hemen dudaklarımızın öne doğru uzatılması gerekir. İlla en yuscene diyerek hem nun sesi belli edilmeli hem de dudaklar hızlı bir şekilde öne doğru götürülmesi gerekir. İlla en yuscene derken sin harfinin akıtılması gerekir safir sıfatından dolayı. İlla en yuscene ev azabun elim. Evet, tenvini sarsmadan ev azab, zal ince ayn boğazdan ev azabun elim. Evet. Kale derken kaf genizden Kale hiye ravedetni. Bu kelimeye de dikkat edelim. Telaffuzları maalesef yanlış yapılıyor bu kelimelerin. Kale, kale hiye ravedetni. Ra kalın ve det ta harfi şiddet sıfatıyla, ni derken nun harfi de uzun okunmalı med sesiyle. An nefsi, an derken nun nuna uğramış. Bir miktar tutarak okuyoruz. An nefsi, si keskin, akıcı bir ses ile, safir sıfatıyla. Ve şehide şahidum mi derken idgam ma'al gunne. Min ehliha, min derken yine izhar ile ehliha. İn kâne kamisuhu, kami derken mim uzun, su kalın ötre sesiyle, hu ince ötre sesiyle okunur. İn kâne kamisuhu Evet. O derken e, tam bir kalınlıkla, o genize verilmeden, o de dal harfi de yine genize verilmeden kısa, ikisinde de met harfi yok. Qudde min qubulin, qubulin, bunda met sesi olmadan min ihfa ile qubu, kafın ötresi kalın, ba harfinin ötre sesi ince olmalı. Min qubulin fesadakat, sa kalın, fesadakat, a ağzımızı tam olarak açacağız. Fesadakat ve huve minel kâzibîn. Minel derken lamı sarsmadan minel kâzibîn derken nun sesini bir miktar belli edeceğiz. Ve in kâne, İhfa sesi çok önemli arkadaşlar. İhfayı kalınlaştırmadan ya diye dil kökünü yukarıya doğru kaldırmadan. Ve in kâne kamisuhu, kamisu derken sat kalın, hu ince ötreyle. Kamisuhu, bakın sadece mim harfi uzun. Kafta ağzımızı tam olarak açıyoruz. Kamisuhu. Evet. Udde derken kaf harfi kalın, dal harfi ince. Min duburin derken min du derken ihfa ile arkadaşlar. Du e, ötre sesi ince, bu ötre sesi ince, ra harfi ince bir ses ile. Min duburin fekezebet, fekezebet derken ta harfi yine şiddet sıfatıyla. Ve huve minas-sa derken sad harfi kalın. Sadiqin, qayn, nun kalınlaşmadan hafif bir gunne sesiyle. Felemmâ ra'a derken hemzeyi ayın gibi okumayacağız. Ra'a qamisahu, sad kalın, hu ince, med ile, sebebi evvelindeki harfin harekesi var. Felemmâ ra'a qamisahu, hu derken kısa okuyacağız. Şey uzun okuyacağız, özür dilerim. Sat harfinin harekesi olduğu için. Qudde derken yine dali genize vermeden hem kaf hem de dal kasr ile okunur. Met harfi bulunmadığı için. Qudde min duburin, duburin, min derken yine ihfa ince. İhfayı yaparken arkadaşlar hı der gibi yaparsanız ihfa sesini doğru yakalayabilirsiniz. Min hı der gibi. <clears throat> Min duburin kâle derken kaf harfi med sesiyle kâle innehu innehu zamir med ile okunur. Min keydikun min derken ihfa keydikun, dikkat ederseniz hiç med harfi yok. Uzatmayacağız. Nun harfini şeddeli vakıf yaptığımız için iki tane cezimli nun harfi yan yana varmış gibi okumamız gerekir. Min keydikun min ihfa keydikun inne keydekunne inne derken nun harfi biraz tutularak okunur. Keydekunne. Yine nun harfi biraz tutularak okunur. Her iki nunda azim. Mim harfi de bir miktar belli edilir. Beyniye sıfatından dolayı aynı zamanda medde arız vardır. Za harfini çeken harfi medden ya, arkasından gelen mimin sükunu arızi sükun olduğu için medde arız olur. Ötre harekesiyle bittiği için yedi vecih caiz olur. Vecih demek de arkadaşlar yedi çeşit uzatılma yapılabilir. Yedi met miktarı değil. Ne demek yedi çeşit? Ee, yani burayı biz biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim okunurken üç e, şekilde okunur. Çok hızlı, yavaş, orta uzunlukta ve e, yavaş olarak okunur. Bu üç e, okuyuş çeşidinden hangisini okuyorsak ona uygun bir vecih tercih edebiliriz. Ötre ile geldiğinde ayrıca işmam ve raum yapılır. İşmam ötre harekeyi belli etmek için dudakların öne doğru uzatılması, raum da harekenin belli edilmesi, hafifçe okunması anlamına gelir. O yüzden yedi vecih diye ifade edilir. Yoksa burası yedi met miktarı uzun okunur anlamında değildir. Evet, Yusuf'u kelimesi arkadaşlar dikkat edelim. Yusuf kelimesinde sin harfi uzatılıyor çok fazla. Sin harfini uzatmadan okuyacağız. Yusufu, Yusufu diye kısa okunması gerekir. Yusufu a'riz derken riz dat harfi e, sakin geldiğinde, cezimli geldiğinde hem kalınlığını vereceğiz hem de galgale yapıyor gibi bir ses çıkarmadan a'riz, riz yumuşak bir şekilde okunması gerekir. Aynı zamanda dil kökünün ve dil ortasının yukarıya doğru yükseltilmesi gerekir. Bunun için dat harfini anlattığımız bir ders videosu var. Oradan istifade edebilirsiniz. Çünkü telaffuzu oldukça zor bir harftir.
An hâzâ derken izhar ile okuyacağız nun harfini. An hâzâ, hâzâ. Kalınlaştırmadan a sesleri ince. Vestağfiri, vestağ derken gayn harfini tefhim sıfatıyla kalın okuyacağız. Yani şöyle yapmayacağız. Vestağ, tağ diye değil. Tağ ağzımızın o kalın ses ile dolması gerekir. Vestağfiri li zembik. Evet, zal harfi peltek ve aynı zamanda iklap ile okuyacağız. İklap neydi? Sakin nundan sonra ba harfi gelirse sakin nun harfini iklap harfi ba'ya çevirerek, şey mime, e, halis mime çevirerek, e, e, iklap harfi ba'dan dolayı halis mim harfine çevirerek okuyacağız. Nasıl? Lizembik. Evet, burada iklap var diyeceğiz. İnneki derken yine nun harfini tutacağız. Kunti ihfa ile minel lam harfini sarsmadan ha harfine geçeceğiz. Bu çok zordur. Çünkü ha harfi hemen boğazın en üst tarafından, lam harfi dil ucundan. Mahreçleri birbirine uzak olduğu için maalesef biraz sarsılma olur. Yani sarsmak ne demek? Minelli gibi, sanki esra harekesi var gibi okuduğumuzda harfi sarsmış oluruz. Lütfen buna dikkat edelim. Minel hati'in derken de hemzeyi lütfen ayn gibi boğazın ortasını sıkarak değil, boğazın en alt kısmından in şeklinde okumamız gerekiyor. Yine nun harfini gunne sesiyle minel hati'in diye okumamız gerekiyor. B kalın, i ince bir sestir. Telaffuzu biraz zordur. Ha da kalın. Tekrar okuyalım. Minel hati'in, minel hati'in. Evet. Ve ka derken kaf harfi kalın. Ağzımızı açarak ve kâle nisvetun, nisvetun ihfa ile fil medineti, fil derken yine lam harfini sarsmadan fil medineti imra'etu, mim harfini hafif gunne sıfatıyla okumamız gerekir. Fil medineti imra'etul azizi, fil medineti imra'etul lam sarsılmadan azizi. E, hem esre sesine dikkat edelim hem de za harfleri keskin bir sesle. Azizi fil medineti imra'etul azizi turavidu. Bu kelimeye dikkat edelim lütfen.
Turavidu, ra harfi med sesiyle vav kısa okunmalı. Turavidu fetaha. Feta derken med sesiyle ta harfi. Fetaha an nefsih. Nun nuna uğramış idgam miseyn ma'al gunne olur. An nefsih. Zamir med ile. Gand derken dal harfi ince, kaf kalın. Gand şagafeha. Şaga derken gayn med, e, med ile okunmaz. Ga diye uzatmayacağız. Ve kalın bir ses ile. Kad şagafeha. Şaga, ga kalın ve tefhim sıfatıyla, yani ağzın kalın ses ile dolması. Yani şöyle değil. Ga, ga değil. Ga. Tam e, kalınlığın ağzın içinde dağılması gerekir. Bütün kalın harfleri okurken قَدْ شَغَفَهَا حُبًّا. Hu derken de boğazın tam ortasından hubba. Üstün tenvinlerde biliyorsunuz A sesi ile vakıf yapıyoruz. Üstün tenvin yazılırken hemze e, elif desteğiyle yazılır ama bu met harfi olan elif değildir. Çünkü geçiş anında biliyorsunuz hubben diye okunur. İnna'ya geçecek olsaydık ki t duranda e, vakıf yapmak daha iyidir. Hubbe diye duruyoruz. A sesiyle. İnce bir A sesi. A diye kalınlaştırmadan. İnne uzun. İnne şeklinde değil. Dikkat edelim. Burayı kısa okumuş arkadaşlarımız. İşaretlemişim o yüzden. Leneraha derken ra harfi uzun. Leneraha. Ha'larda genelde vurgu yaparız arkadaşlar. Leneraha fi derken harfi cerlerde de mutlaka bir vurgu yapılarak okunması gerekir. İnna leneraha fi zalalim derken tenvinden sonra yine yemnu harflerinden mim geldiği için idgam ma'al gunne olur. Mimin dudak hareketi önde olduğu için lamdan mime geçerken, yani daha doğrusu lamın içindeki cezimli nundan mim harfine geçerken hemen dudakları öne doğru götürürüz. Fi zalalim, İdgam başlar başlamaz dudaklarımızın önde olması gerekir. Mubin derken de yine medde arız var. Nun harfi hafiften belli edilir. İnna leneraha fi zalalim mubin şeklinde karar sesi vererek bitiririz. Evet, bu sayfa biraz telaffuz açısından zor bir sayfaydı arkadaşlar. İnşallah istifade edersiniz. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.